Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Enes hocam hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar.
Ee, bugünkü dersimiz zamir inşallah. Yine öncelikle Osmanlıcasından, Karabaş Tecvidinden okuyoruz. Babu zamir. Kaçan zamirin ma kabli müteharrik olsa med olunur. Ma kabli zamirin bir önceki harf, zamirden bir önceki harf müteharrik olsa, yani harekeli olsa med olunur. Yani zamir uzatılır. Misali innehu, bihi ve lehu gibi. Buradaki hu'lar ve hi'ler zamirdir. Üç tane var zaten. İki tane hu, bir tane hi. Bunlar zamirdir. Zamirden bir önceki harf harekeli olduğu için üçünde de zamiri uzatarak okuduk. İnnehu, bihi, lehu gibi. Ama lem yentehi ve ma nefkahu med olunmaz. Yani buradaki lem yentehinin hisi, nefkahunun husu uzatılmaz. Kendinden bir önceki harf harekeli olmasına rağmen. Niçin uzatılmaz? Zira zamir değildir. Nefsi kelimedendir. Nefsi kelimeden, kelimenin kendi harfindendir. Harflerinden biridir. Peki zamirden bir önceki harf, yani makabli harekeli olduğunda med olunur dedik. Zamir ne zaman med olunmaz, yani uzatılmaz? Ve eğer makabli sakin olsa kasrolunur. Yani uzatılmaz. Misali aleyhi, ileyhi, fihi gibi. Buradaki hilerin üçünden de öncesi hareketsiz. İkisi cezimli, şunda ise hiç hareke yok. Yani met harfi buradaki. Dolayısıyla üçünde de uzatılmıyor. Aleyhi, ileyhi, fihi. Ama bunlarda duracak olsak şu ikisinde, ilk ikisinde meddilin oluşur durduğumuzda. O zaman zamiri cezmederiz. Ama öncesinde sakin haldeyken y'yi meddilin sebebiyle bir miktar uzatarak dururuz. Aleyh, ileyh, Diğerinde ise med yaparak tamamen medde arıza dönüşür. Fi şeklinde dururuz. Her halükarda yani üçünde de cezmederiz. Ancak geçersek üçünü de med yapmadan aleyhi, ileyhi, fihi gibi med yapmadan okuruz. Ama Sure-i Furkan'da, Furkan suresinde fihi muhana, oradaki bu ayette sadece Kur'an-ı Kerim'de Asım kıraatinde sadece burada kurallara uymayan bir durum söz konusu. Normalde kural gereği H'den yani zamirden bir önceki harf hareketsiz ise uzatılmazdı. Burada bu kurala uyulmuyor. Asım kıraatine göre burada zamir de uzatılarak okunur. Fihi muhana şeklinde med olunur. Uzatılarak okunur.
Evet, zaten şu anki musaflarda burada med yazıyor.
Evet.
Ma nefkahu lem yentehi gibi uzatmamamız zamir olmayan yerlerde de kasır yazıyor. Yanlışlıkla uzatmayalım diye.
Evet, bu ikisinde zamirlerin altında, zamir değil pardon, düzeltiyorum. H'lerin, kelimelerin çünkü kendi harfleri bunlar. Bunların altında Kur'an-ı Kerimlerde kasır yazılı. Enes Hocam'ın da ifade ettiği üzere Furkan suresindeki burada ise e, zamir olmasına rağmen, zamirden bir önceki harfte hareketsiz olmasına rağmen zamir uzatmıyor burada. Şey, uzatıyor burada. Normalde uzatmaması lazım kural gereği ama bir tek burada uzatılarak okunur. Bunu öğrencilerimiz bazen soruyor. Hocam bir farklı bir kural mı var yani burada neyin nesi? Kıraatler Enes Hocam'ın da malumu kıraatler aslen peygamberimize dayandırılır. Yani peygamberimiz bir yeri nasıl okumuşsa öyle okunur. Bazen sin olan yeri sat okuduğu, besata yapsudu kelimesinde mesela olduğu gibi okuduğu malum. Ya da kıraatlerin tamamı peygamberimize dayanıyor neticede. Burada da fihi şeklinde uzatarak okumuş ki imamımız İmam Asım da bu şekilde bizlere kadar nakletmiş. Şimdi bazı ufak detaylar var. Onları da değinmek lazım. Zamirler malumunuz Enes Hocam sadece iki harekeye alır. Ötre ve esre üstün hareke almazlar. Yani bu şekilde bir harf görsek üstünde üstün varsa o zamir değil demektir.
Evet.
Mesela fevakihe diye bir yerde geçiyor. Orada onun altına kasır yazmamışlar. Çünkü onun zamir olmayacağını biliriz. Gereksiz yere de uzatmayız diye düşünmüşler.
Evet,
Kasır yazılmamış.
dediğiniz kelime şurada biz yanlışlıkla tabii ötre yazmışız.
Evet.
Bizim hazırlamış olduğumuz kitapta fevakihe olması lazım. Bu üstün.
Hı.
E, üstün almaz zaten zamir.
Evet.
Zaten bu kelime fakihatun kelimesinin çoğulu. E, yani fevakih şeklinde çoğul geliyor.
Evet.
Yoksa kelimede bir zamir söz konusu değil burada.
Evet. Zamir deyince tabii burada müfret, müzekker, gayip muttasıl olan zamiri kastediyoruz.
Müfret, müzekker, gayb. Evet.
Hu veya hi'yi. Diğer zamirlerle tecvidde işimiz yok. Evet.
Evet, az önce bahsettiğim gibi zamirler üstün hareke almazlar. Zamirlerden önceki harfin harekesi üstün veya ötre yahut da sakin ise, üstün ötre değil, sakin, cezimli ise zamirin harekesi ötre olur. Hani neye göre hu oluyor, neye göre hi oluyor zamirler? Onu anlatmaya çalıştık burada. Zamirden bir önceki harfin harekesine bakıyoruz, üstün ya da ötre. İşte burada mesela maluhu, zamirden bir önceki harf lam ötre. Şurada zamirden bir önceki harf yine lam üstün. Bu durumda zamir ötre olur. Ya da zamirden bir önceki harf cezim ise yine zamir ötre olur.
Zamir zaten hu zamiridir bu. Söylemesi kolay olsun diye makabli kesralıysa o da kesreye dönüşüyor.
Evet, zamirden öncesi, evet, zamirlerden önceki harfin harekesi Enes hocamın da ifade ettiği üzere kesre ise yahut esre ise ya da zamirden bir önce lin harfi varsa, lin harfi cezimli y harfine diyoruz.
E, söyleyiş kolaylığı için. Hı.
Bu durumda zamir yine esre olur. Mesela şu ikisinde liqavmihi. Burada niye hi esre harekesi aldı? Çünkü bir önceki harf esre. Bihi. Bir önceki harf esre olduğu için zamirde hi oldu. İleyhi, aleyhi, onlarda da zamirden bir önceki harf cezimli y, yani lin harfi. Dolayısıyla orada da esre geliyor. Ama yine şu iki tane kural söylemiş olduk burada. İki tane kural. Şu şekilde ötre gelir zamir, şu şekilde de esre gelir kuralımız. Ama bu kurallara uymayan durumlarda, istisnalarda söz konusu. Kehf suresinde ve ma ensanihu. Normalde burada esre gelmesi lazımdı zamir. Ama ötre gelmiş. Kurala uymayan bir durum var. Peygamberimizden böyle nakledildiği için bu şekilde Ulaşa gelmiş bizlere kadar. Fetih suresinde ise aleyhullâhe şeklinde geliyor. Aleyhi olması lazım ama aleyhullâhe şeklinde gelmiş.
Evet. Olması lazım demeyelim de diğer her yerde aleyhi, burada aleyhu.
Evet, yani kural gereği aleyhu, aleyhi normalde.
Evet.
Çünkü Kur'an-ı Kerim'in tamamında aleyhi zamirden öncesi lin harfi ise zamir esre gelmiş.
Evet.
Ama bu ötre. Dolayısıyla yani peygamberimize nasıl dayandırılmışsa senetler aracılığıyla peygamberimize dayandırılıyor Kur'an-ı Kerim ya. Dolayısıyla oradan gelen okuyuş bize kadar böyle naklediliyor.
Evet.
Evet, zamirlerin ne zaman çekilip ne zaman çekilmeyeceği konusuna şöyle bir bakalım. Zaten Karabaş tecvidinden naklederken söyledik ama zamir vakıf halinde makabli nasıl olursa olsun, yani ister harekeli olsun, ister cezimli olsun, ister met harfi olsun, zamir o zaman vakıf halinde çekilmeden cezmedilir, okunur. Yani mesela lehu'da vakfedeceğiz. Leh deriz. Bihi de bih deriz. Enzelnâhu. Burada vakfedeceğiz. Enzelnâh şeklinde h'yi yani zamiri yine cezmederiz.
Evet.
Anhu, anh şeklinde yine cezmederiz.
Metni ağır yaparız.
Minhu da yine cezmederiz. Yani zamirin öncesi ne olur olsun vakıf halinde zamir cezmedilerek okunur. Vasıl halinde ise zamir bazen uzatılarak okunur, bazen uzatılmadan. Uzatılarak okunan yer neresi? Kendisinden önceki harf harekeli ise zamir uzatılarak okunur. Rabbuhu burada zamirden önceki harf harekeli, ötre harekeli. Dolayısıyla zamiri uzatarak okuduk. Rabbuhu ilmihi gibi başka örnekler de mevcut tabi. İsmi işaretlerden hâzihi kelimesindeki h harfi de tıpkı zamirdeki gibi zamir hükmünde olduğu için burada yine hata ile zamir olduğu için ifadesi yazmışız ama zamir hükmünde olduğu için dememiz gerekiyordu. Zamir hükmünde olduğu için hâzihi şeklinde okunur. Durulacaksa hâzih şeklinde o da cezmedilir.
Yardahu lekum, burada bir istisna söz konusu. Bu hu da yine zamirdir. Yardahu kelimesinin sonundaki hu harfi zamirdir. Ancak burada da Kur'an-ı Kerim'de zaten altında yazar kasır. Yani uzatılmadan okunacak. Kasır kelimesini de yeri gelmişken bir daha söylemekte fayda var. Meddi arız konusu anlatılırken kasır bir elif manasına gelir. Ama başka konular anlatılırken bir elif değil de hiç uzatılmamak anlamına gelir. Dolayısıyla yardahu hiç uzatılmadan okunur. Sebebi belki şöyle izah edilebilir.
Evet.
Radiye fiilinin muzarisidir bu. Yardahu kelimesi, yarda kelimesi. Yarda şeklinde aslında olması lazım. Şurada işte ifade etmişiz. Yardahu. Yani dolayısıyla şurada bir elif harfi söz konusu. Yani hareketsiz bir elif söz konusu. Dolayısıyla zamirden önce hareketsiz bir harf olunca da uzatmaz zaten kural gereği böyle.
Evet. Burada aşağıda ayet var mı hocam? Bu ayet aşağıda gelecek mi? Ve in teşkuru yardahu lekum.
Hocam ayetin tamamını burada yok, ayetin tamamını burada almadık ama Zümer suresi
Hı. Şimdi bu da bunu da istisna olarak düşünelim değil mi hocam? Yardahu lekum.
istisna. İstisna.
Evet.
Hocam evet istisna.
İki tane istisna almış oldu. Bir fihi mühane, bir de yardahu lekum.
Evet.
Burada cezm halinden dolayı elifi maksure düşmüş. O düşen elif maksureyi dikkate alarak hu'yu uzatmıyoruz.
Evet. İn şart edatından dolayı Enes Hocam malumlarınız.
Bu şekilde okunmuş.
İn şart edatı iki fiil muzariyi cezmeden edatlardandır.
Evet.
Orada bir teşkuruyu in teşkurune teşkurune idi nunu düşürdü. Yarza idi oradan da met harfini düşürdü. İllet harfi olan elifi düşürdü. Dolayısıyla yarzahu şeklinde son hali bu kaldı. Bu yüzden de oradaki zamir uzatılmaz. Zamir az önce de birinci hali neydi?
Evet.
Bir zamir uzatılarak okunur. Vasıl halinde. İki uzatılmadan okunur. Nerelerde mesela? Normalde zamirden önceki harf hareketsiz ise zaten zamiri ya da sakin ise diyelim zamiri zaten uzatmıyorduk. Tamam. Ama bir de geçiş halleri var. Zamirden sonrasına geçiyoruz. İşte burada Atahullahu Atahu. Burada zaten uzatmaz ama geçiş hali olduğu için de uzatmıyor ayrıca.
Evet.
Yani geçerken zamirden bir önceki harf ister harekeli olsun, ister, ne olur olsun uzatmaz. Zaten şurada o örneklerde göreceğiz.
Evet.
Ateynâhul incile. Burada da yine zamir uzatmaz. Ve ileyhil masir. Burada da zamir uzatmaz. Hem öncesi hareketsiz, o yüzden uzatmaz. Hem de sonrasında cezim geliyor. Sakin harf geliyor. O yüzden yine uzatmaz. Ya'lemhullahu minhu ibtiga. Şu örneklerde de durum aynıdır. Şunlarda ise normalde zamirden bir önceki harf harekeli. Lehu, ismuhu, leallemehu. Normalde zamirler burada uzatır ama geçiş halinde bakıyoruz 3 zamirinde sonrasında cezimli yani sakin harf gelmiş. Üçünde de lam gelmiş. Şurada üçünde de lamı görüyoruz. Üçünde de sakin. Dolayısıyla geçiş halinde üçü de uzatmaz. Lehul mulku ismuhul mesihu leallemehu'llezine şeklinde. Evet, fihi muhane burayı zaten Karabaş tecvidinden okuduğumuzda burayı söylemiştik. Fihi muhane şeklinde uzatılarak okunur. Bir iki yine istisna olan yerleri şeyde söylemiştik Karabaş tecvidinde ama burada da görelim. Lem yentehi burada
Bunlar istisna değil de zamir olmayan hu ve hi'lere örnek.
ha zamir değil pardon. İstisna değil, zamir değil. Düzeltiyoruz.
Yani her gördüğümüz hu'yu ve hi'yi zamir zannetmeyeceğiz.
Zamir zannetmeyelim. Evet burada da
Kur'an-ı Kerim'de tabii herkes Arapça bilmiyor. Kur'an-ı Kerim'de eğer bu hu ve hi'lerden bir önceki harf sakinse altına bir uyarı yazılmaz. Okuyucunun kafası karıştırılmaz. Ama bir önceki harekeli ise biz onu zamir zannedip uzatırız diye yanlışlıkla oraya kasır yazılmıştır. Bizi uyarmışlardır.
evet evet hocam teşekkür ediyorum.
Hı.
Lem yentehi buradaki yentehi fiildir. Nehe fiilinin iftial babıdır. Dolayısıyla bu hi kelime o fiilin kendi harfi. İntehe yentehi. Yentehi idi. Lem'den dolayı o ye düştü. Burada son harf olarak H kaldı. Fiilin kendi harfi. Yani bir önceki harf harekeli diye uzatmıyoruz. Fiilin kendi harfidir. Dolayısıyla uzatma zamir değil ki uzatalım yani.
Şurada yine fevakih kelimesi, fakihatun kelimesinin çoğuludur. Zamir değildir bu harf. Dolayısıyla uzatılmaz. Ve fevakihe, az önce de söyledim gerçi. Burada harekeyi yanlışlıkla ötre koymuşuz. Ve fevakihe mimma yeştehun. Vechun kelimesi bazen böyle, tamam burada her halükarda uzatmaz. Ama her gördüğümüz, Enes Hocam'ın da dediği gibi her gördüğümüz h'ye zamir demiyoruz. Vechun kelimesi yüz demektir. Kelimenin kendi harfidir. Nefkahu da lem yentehi gibi fiildir. Fekihe fiilinin nefkahu hali, nefsi mütekellim ma'al gayr diyoruz fiili muzari'nin çekimlerinde. Yani dolayısıyla fiilin kendi harfidir, uzatmaz. Evet Enes Hocam, benim söyleyeceklerim bunlardı. Eklemek istediğiniz bir şey varsa buyurun.
Yok hocam, maşallah. Bir daha dikkat çekelim. Daha önce Hükmü Ra'da ve Lafzatullah'ta harekeye bakıyorduk. Fetha veya zamme ise kalın okuyorduk. Kesra ise ince okuyorduk.
Evet.
Ama zamirde harekeli olması yeterli. Yani fetha da olsa, kesra da olsa, zamme de olsa harekesi bir öncesinin zamiri uzatıyoruz.
Bir öncesinde.
Bunlar karışıyor. E, Sınavlarda çok görüyorum. Dikkat etmek lazım. Hükmü ile lafzatullah'ın ki hareke önemli. Burada hareke önemli değil. Harekeli ise makabli zamiri uzatıyoruz.
Evet.
Sakinse uzatmıyoruz.
Evet, zamirden bir önceki harf üç harekeyi de alabilir. Ama zamirin kendisi sadece esre ve ötreyi alır, üstünü almaz.
Hı,
Ama bir önceki harf harekeli olsun yeterli, uzatmak için yeterli.
evet. Hı,
Enes Hocam'ın ifade ettiği gibi.
evet. Bir de şey olabilir hocam. Zamirden sonra hemze gelirse meddi munfasıl da oluşabilir.
Evet, doğru.
Evet, öyle bir durumda olabilir. Çünkü orada med harfi var kabul ediyoruz. Mukadder bir vav veya ya oluyor. Bundan sonra hemze gelirse meddi munfasıl olabilir.
Ayetel Kürsü'de Ayetel Kürsü'de örneği oluşuyor değil mi hocam?
Evet.
Min ilmihi illa bima şa.
İyi.
Orada hi dört elif uzatabilir. Çünkü medde munfasıl oluşuyor.
Oldu peki hocam.
Peki burada noktalıyoruz. Bir sonraki dersimizde bir arada olmak dileğiyle. Hoşça kalın.